Net Bakış üç yüz altmış derece programı ile birlikte karşınızdayız sevgili izleyenler. Azerbaycan Devleti'nin başkenti Bakü'den Türk dünyasına uzanan haber başlıklarıyla birlikte sizlerle buluştuk. Uzun bir aranın ardından yeniden hafta başında bu programda sizlerleyiz kıymetli izleyenler. Evet, beraberliğimize her zamanki gibi e, konu başlıklarımızla başlayacağız. Tüm dünyanın gündemine oturan biliyorsunuz ki e, Epstein e, belgeleri var ve bu belgelerle bağlı tüm dünya liderlerinin hemen hemen isimlerinin geçtiği, hatta konunun hem Türkiye'ye hem Kıbrıs'a uzamış boyutları da var. Dünyanın en iğrenç pedofili örgütünün belgeleri Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı'nca toplam üç bin belge olarak yayınlandı. Peki o belgelerin içinde neler var? E, o belgelerin içinde en dikkat çekici ve Türk kamuoyuna yansımış olan en önemli iki videoyu şimdi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu anda yönetmenimizden rica edeceğim. E, iki tane videomuz var. Ard arda onu izleyeceğiz ve bu konuyu konunun uzmanı, terör ve güvenlik uzmanı Sayın Sinan Yıldız'la birlikte değerlendireceğiz. Dilerseniz e, Türk küçük çocukların da seslerinin yer aldığı o korku dolu videoyu sizlerle paylaşıyoruz. Evet, şimdi huzurlarınıza gelecek bu videolar ve belki de Azerbaycan'da, Türkiye'de ve Kıbrıs'ta bu videoları ilk kez izleyenler de olacak. Dilerseniz sevgili yönetmenimiz iki videomuzu da ard arda yayınlasın ve ardından uzman konuğumuzla değerlendireceğiz. Evet, videoları gördük. Peki Türk dünyasını ilgilendiren Epstein belgelerinin içinde neler vardı? İşte bu Türk çocuğunun yardım isteyen çığlıkları. Anneciğim diyor ve sen kötüsün ve çok acıyor, yapma diyor. Bu sözler bir Türk çocuğa ait ve bu olaylar Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanıyor. Evet, bin dokuz yüz doksan dokuz yılına uzanacağız. İstanbul depreminde yüzlerce, binlerce küçük bebek ve çocuk kayıptı canlı oldukları halde. Ee, o dönemlerde neler oldu? Bu konunun derinliklerine inmeye çalışacağız ve Türkiye ve Kıbrıs'ta da geçen isimler var. Ee, konunun uzmanı, terör ve güvenlik uzmanı Sayın Sinan Yıldız şu anda bizlerle. Efendim, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Aslında iyi değilim. Yani bu dosya açıldıktan sonra zaten uzun süredir takipteydik.
Evet.
Ee, hani iyi demek istiyorum. Ee, yani ama dünyada bu tür olayların ortaya çıkışıyla insanlığımdan utanıyorum. İnsanlık dışı bir, ne diyeyim, olaylar zinciri.
Evet, evet. Sayın Yıldız, efendim siz terör sahalarında oldunuz. Hatta ben sizin önemli hatıratlarınızdan da dinlemiştim. Terör sahalarında da e, bu çocuk kaçırma olayları oluyordu. Ben sizi bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaki e, Gölcük kökenli depreme de götürmek isteyeceğim. Orada da yüzlerce, binlerce bebeğimiz, kız çocuğumuz, erkek çocuklarımız kaybolmuştu. Yine yakın tarihe uzanacağım. Hatay depreminde de yüzlerce kayıp e, çocuk vardı. Kamuoyuna yansımıştı. Yani Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı e, Mahinur Hanım da konuya el atmış ve bazı çocukları bulmuştu, ailelerine teslim etmişti. Kameralar önüne gelmişti ama bulunamayanlar da var. E, basına yansımamış olaylar da var. Yani bunların hepsini birleştirdiğimizde nasıl bir tablo görüyoruz? Siz daha iyi biliyorsunuz bu konuları.
Şimdi çok uzatmadan ana hatlarıyla söyleyeceğim. Bir, teolojiye gireceksiniz. Teolojiye girdiğiniz zaman inanan bir insan olarak söylüyorum.
Evet.
İnanç kadar tehlikeli bir şey yok. Bakın. Dünyanın en mükemmel, en vicdanlı insanını bile bir anda caniye çevirebilecek iksir gibi bir şey.
Hı hı.
Şimdi buradan hareketle eğer devam ederseniz teoloji verileri içerisinde Yahudizme gireceksiniz. Yahudizmin içinde de Kabbala'ya ulaşacaksınız.
Hı hı.
Kabbala, Yahudizmin içerisindeki en radikal, en anarşik diyeyim hatta, en anarşik din kitabı.
Evet.
Çünkü bu kitabın verilerini alıp incelediğinizde şöyle bir kavramla karşılaşıyorsunuz. Diyor ki kendi klanı için. Sadece sen insansın. Senin dışındaki her şey hayvan kıvamındadır. Na, canı, namusu, kanı her şeyle sana helaldir. İstediğini yapabilirsin. Epstein'in zaten arkasına girdiğiniz zaman, dini anlamda, teolojik anlamda girdiğinizde Yahudizmle bağlantısını mutlaka bulacaksınız.
Hı hı.
Şimdi bu tür insanlar, bu tür kirli emellerini gerçekleştirmek için kaotik ortamları seçerler.
Hı hı.
Yani herkes canının derdine düşmüş, herkes ne olduğunun farkında değil, ortalık toz duman. Bunu terör ortamında da görürsünüz, bunu depremde, doğal afetlerde de görürsünüz. Bu gibi ortamlar onların en çok sevdikleri ortamdır. Bu tür ortamlarda herkes canıyla uğraşırken onlar girer, hedefledikleri neyse o hedefleri alır ve dışarı çıkar. Bu cihetten söylüyorum ki yaşadığımız, gördüğümüz olaylar e, içerisinden de bazı şeylerle bunu ifade ediyorum. Lütfen NATO'nun içinizde bulunan Türkiye İncirlik gibi mesela uzantılarına dikkat edin. Bunu niye söylüyorum? Görev yaptığım yerler içerisinde bazı hadiseler gördük ki Bu konuştuğumuz boyutun dışında bir yer.
Hı hı.
Üniversite gençliğindeki genç kızları bir şekilde kandırıp hamile bırakıp, bunları merdiven altı çeşitli sağlık kuruluşlarında çocuklarını ameliyatla alıp, özellikle bütün oklar Adana hattını gösteriyor. Adana'da bu çocuklar bir şekilde kaybediliyor.
Evet.
Ve o gencecik kızlar bu tür musibetten, ailelerine anlatamayacakları bu tür musibetten kurtulduklarına seviniyorlardı ama bu çocukların ne olduğu, nereye gittiği meçhul.
Hı hı.
Bunların yurt içinde herhangi bir şekilde e, kullandıklarını sanmıyorum. Bunlar mutlaka bir şekilde yurt dışına çıkarılıyorlardı ve Epstein davalarıyla zaten inşallah insanlık uyanacak yani. Halklara sesleniyorum buradan.
Evet.
Ee, sizi yönetenlerin her türlü kim olursa olsun mal varlığını bir karıştırın. Her şeyi ortaya dökün. Kaldı ki Epstein dosyalarında da parasal transferlerden bahsediliyor. Şimdi işin terör boyutuna gelelim, doğal afet boyutuna gelelim. İstanbul'da yakın zamandaki depremlerin birçoğunda birçok insan kaybedildi.
Evet.
Ve ne yazık ki devleti yönetenler de sonuna kadar bunun peşine düşmüyor. Bir yerde mutlaka bir duvarla karşılaşıyor. Bakın İstanbul'da hastanelerde çocuk ölümleriyle ilgili bir vaka çıkarıldı ortaya. Bunun üzerine çok iyi başlangıçta gidiliyor gibi yapıldı. Hani yabancıların bir lafı var, Türk gibi başla diye.
Hı hı.
Harbiden Türk gibi başlandı ama davalar bir şekilde kapandı, bitti.
Evet.
Söylemler bitti. Medyada da gündeme getirildi. Bakın bu davaların arkasına düşerseniz, sonuna kadar giderseniz, hani uluslararası silah satışlarında son kullanıcı diye bir tabir vardır.
Evet.
Sattığınız füzenin en son kim tarafından kullanılacağını öğrenene kadar silah satışı yapmazsınız.
Evet. Ee,
Ve bunu da yerinde görürsünüz.
evet. Sayın Yıldız.
Bu tür olaylarda da
Evet. Sayın Yıldız, şöyle lafınızı böleceğim, çok özür diliyorum. Zaman zamanda dar olduğu için malum olduğu üzere. Efendim sosyal medyada da tabii ki birçok sosyal medya kullanıcısı da aslına bakarsanız gerek Instagram'da gerek X sosyal medya hesaplarında küçük yaşlı Türk çocukların ya, ya da yabancı uyruklu çocukların E, neticede tabii ki çocuktur. Aslında burada bir ayrım yapamayız ama tabii ki Türk çocukların da olması bizim şu anda kamuoyunu meşgul eden en önemli satır başı. Efendim burada küçük kız çocuklarına ve küçük erkek çocuklarına tecavüz ettikten sonra onların etlerine yendiği ve kanlarının içildiği zaten.
bakın efendim,
Bu konunun üstünde duruluyor, bu belgeler üstünde en fazla.
şimdi efendim bakın, e, Hollywood filmlerini iyi inceleyeceksiniz. Alev Alatlı'nın bu konuda çok güzel bir kitabı vardı.
Hollywood filmlerinde size ve dünyaya ne yaptıkları ve ne yapacaklarını çok iyi anlatıyorlar.
Evet.
Jüpiter'in Yükselişi diye bir film vardı. Bu filmi izlerlerse yeryüzündeki insanlara neler yapıldığını görecekler ve burada milliyetin, inancın, dinin hiçbir anlamı yok.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İnsan olmasının da bir anlamı yok. Canlıya yapılan her türlü canlıya yapılan zulüm zulümdür. İşkence işkencedir. Kedi köpek dahil buna. Av hayvanı dahil buna. İhtiyacınız bir ceylanken iki ceylan avlamanız bile zulümdür.
Hı hı.
Şimdi buradan devam edersek bu kaçırılan çocuklardan serum elde ediliyor.
Evet.
Bu serumla bakın liderlerden kaşı gözü moraranlar var.
Evet.
Bunlara çok iyi dikkat edin.
Hı hı.
Bu serumu kullandıklarının belirtilerinden biri bu. İlla ki yüzde yüz budur demiyor. Kapıya çarpmıştır, pencereye çarpmıştır, eşi vurmuştur.
Mesela Trump'ın da elinin üstünde büyük morluklar var.
Hani bir lider öyledir, değişim.
Ee, A B D Başkanı Donald Trump'ın da.
Evet, vücut.
Hı hı.
Evet. Bakın ölümsüzlüğün peşindeler. Yani ben bunu kendi e, videolarımda daha detaylı açacağım. Burada zaman yok diye şey yapmıyorum. Bu Hollywood filmlerinde gösterdikleri hani ölümsüz vampirler var.
Evet.
Bunlara dönüşmeye çalışıyorlar. Bunların erkek olanlarından serum elde edildikten sonra erkek çocuklar, geçen Amerika'da bir tır dolusu çoluk çocuk cesedi yakalandı. Lokantaya gitti.
Evet.
Çevremdeki herkese söylüyorum. E, salam, sosis gibi işlenmiş, önceden hazırlanmış hiçbir et türevini yemeyin.
Hı hı.
Kız çocuklarından da belli olaylar yapıldıktan sonra Epstein davalarında olduğu gibi bunları fuhuş sektöründe ya da kendilerine mecbur edecekleri dünya liderleri ya da dünyada kritik görevlerde olan insanları kendilerine mecbur edecek şekilde, o insanların egolarına hizmet edecek şekilde Epstein adaları gibi adalarda ya da yarın bir gün belki bunun yerini Grönland alacak.
Hı hı.
Bilmiyorum. Burada söyleyeceğim tüm insanlar şu, inşallah bu bir uyanış olur. Hakkınızı arayın. Gerekirse sokaklara dökülün. Kimseye zarar vermeden, bir başkasını incitmeden sokaklara dökülün ve bunların peşini arayın. Arattırın. Liderlerinizi zorlayın. Liderleriniz sizin peygamberiniz değil. Patronunuz, efendiniz değil. Sizden maaş alan memurlarınız sizin görevlendirdiğiniz.
Evet. Gerçekten e, aslına bakarsanız gündeme gerçekten bomba gibi düştü. Yani belki aylardır, yıllardır konuşulan bir mevzuydu. Ancak işin boyutunun içinde tabii ki Türk çocukların olması ve video ses kayıtlarında da Türk çocukların e, anne diye çığlık atmaları, ne oluyor, e, acıyor demeleri.
Burada, burada ben sözünüzü, tamam, burada bir tek ok gösteriyorum, o da İncirlik.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani o çocukların Türkiye'den kontrolsüzce çıkarılabileceği en kolay yollardan biri İncirlik'tir. Başka yer olamaz.
Evet, çok açık ve net olarak da.
Hiçbir havaalanından siz toplu iğne geçiremiyorsunuz.
Hı hı.
Olayın terör boyutuna da gelelim. Yıllarca Türkiye'de Doğu ve Güneydoğu'da birçok ailenin çocuğu da P K K terör örgütü tarafından koparılıp dağlara götürüldü. Orada tecavüzlere uğradı. Orada el bombacı olarak bakın üst bölgelerine saldırıda küçücük çocuklar el bombacı olarak kullanıldı. Bunları teslim olan birçok teröristin ifadesinde öğrendik.
Hı hı.
Orada da durum değişmiyor. Yani terörün olduğu her yerde var. Din teröründe var. Mesela Amerika'da onun da üzeri örtüldü. Zaten Amerika bu konuda çok sabıkalı. on beş milyon Kızılderili yerliyi yok ettiler. Kimse bunun hesabını sormadı. Mütakiben de bunların çocuklarını kiliselerde katlettiler.
Evet.
Hatırlarsanız bundan birkaç yıl önce e, Amerika'da kiliseler davası patladı. E, din öğretiyoruz adı altında yerli Amerika e, Kızılderili çocuklarının toplu mezarları ortaya çıkmaya başladı.
Evet.
Kilise bahçelerinde.
Avrupa'da da zaten bazı, evet, Avrupa'da bazı kiliselerde, mahzenlerde de e, ölü be, çocuk bedenleri de zaten bulunmuştu.
En sonun
Bir buçuk iki yıl öncesine kadar biliyorsunuz.
zaten bakın bu olayın bu olayın başlangıcı Orta Çağ Asya'sı.
Hı.
Yani krallarla kilise el ele verip halka ne zulümler yaptı. Binlerce insanı diri diri boğa heykellerinin içinde yaktılar, çivili tabutlara soktular.
Evet.
Din maskesi altında, aforoz etme adı altında bir sürü insanı yok ettiler Avrupa'da.
Evet.
Onun için diyorum din kadar tehlikeli bir şey yok.
Evet. Evet Sayın Yıldız. Efendim değerlendirmeleriniz ve derinlemesine analiz yorumlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Zaman çok dardı. Ee, izleyicilerimiz İzleyicilerimiz adına da faydalı olabileceğini düşünüyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Nitekim bazı anekdotlarda bulundunuz. Onlar da gerçekten irdelenmesi ve araştırılması gerekir. E, nitekim tarih tekerrür etmeye devam ediyor.
Evet, insanlık var oldukça bu hadise devam edecek. Burada önemli olan halkın iradesi. Bakın Mustafa Kemal'i bir de anlıyorsunuz. Mustafa Kemal halkın iradesini halka geri iade etmiştir.
Hı hı.
Evet.
Burada halklar kendilerini yöneten insanlardan hesap soracak. Sonuçta o halkın vergilerinden maaş alıyorlar. Devlet memuru yani hepsi. Kimse gökten zembille inmiş bir peygamber değil.
Hak haliniz var. Evet. Sayın Yıldız, çok teşekkür ediyoruz.
Devlet başkanı olabilir, cumhurbaşkanı olabilir.
Evet.
Fark etmiyor. Hepsi devlet memuru.
Evet. Hak haliniz var efendim.
Halkına hizmet etmek zorunda. Halkın isteğiyle cevap vermek zorunda.
Evet.
Burada da bu inşallah bir daha söylüyorum son cümle. Uyanış olur. Bütün halklar, bakın bunun milliyeti, inancı, dini, şunu bunu yok. Bütün halklar ayağa kalkar Epstein davalarıyla.
Evet. Ki Amerika'da kitlesel gösterilerde başladı. Gün içinde bunları gördük.
Bakın yıllardır kayıp çocuklar var dünyanın her tarafında. Hiçbir devlet yöneticisi bunları gündeme getirtmiyor diyebilirim yani.
Hı.
Hiçbir basında yer almıyor. Almaya başladığı an anında hasır altı ediliyor.
Evet.
Şimdi bütün medya, dünyadaki medya bunun peşine düşsün. Bakın milyonlara varacak belki kayıp çocuk vakaları.
Evet, milyonları bulacak. Çok doğru söylüyorsunuz efendim. Çok teşekkür ediyoruz kıymetli değerlendirmeleriniz için.
Estağfurullah. Ben teşekkür ediyorum.
Bize vakit ayırdığınız için de ayrıyeten minnettarız. Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Efendim, Epstein belgeleriyle bağlı tabii ki birçok belge gün yüzüne çıkarken sosyal medya kullanıcıları dünya genelinde gerçekten bu konulara kendi şahsi sosyal medyalarından oldukça büyük tepkiler gösteriyor. Tabii bu dosyaların içinde bazı Türk siyasi ve Türk iş adamlarının da olduğu, aynı zamanda Kıbrıslı eski iş insanı Asil Nadir'in eski eşinin de yer aldığı kayıtlarda geçiyor. Bu konuyu derinlemesine analiz etmeye çalıştık. Güvenlik ve terör uzmanı Sayın Sinan Yıldız da Türkiye'de bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde kayıp yüzlerce binlerce çocuğun e, zamanında kaçırıldığı e, iddialarının bugün oldukça kuvvetli olduğunu gözler önüne seren yorumlarıyla Medyatürk T V ekranlarına Net Bakış üç yüz altmış derece programında oldu. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz kıymetli izleyenler. Bu konuyla birlikte karşınızda olmaya çalıştık. Ee, yeni programımızla birlikte çarşamba günü haftanın tam ortasında buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.